Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Ee, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Pire'deyiz. Bugün gördüğümüz dördüncü ev. Ee, evler fiyatlarından bahsettim. Fiyatlar füze gibi e, yukarı çıkıyor. Ee, şu anda gördüğümüz evler muhtemelen beş altı ay içinde üzerine bir kırk elli e, koyacak. Öyle gözüküyor. Talep çok fazla. Mal sahipleri çok haşin e, ve ev sayısı da çok az. E, Pire e, böyle çok fazla evin olduğu bir semt ama satılık ev sayısı çok fazla değil. Pire'nin iyi bölümü var. Daha az iyi bölümleri var. E, bu iyi yeri. Gelin. Burası bin dokuz yüz seksen yapımı bir e, daire. Bu evin böyle güzel bir balkonu var. E, denizi de göstereyim. Biraz daha el kokuyor ki e, kameramanımız Yanis. Şöyle. E, Libiderya bir e, manzarası e, var. E, önü kapanacak bir e, daire değil. E, yan taraftaki odaya girelim. Evin çok az masrafı var. Bunların değişmesi lazım, doğramaların. Yer bence hiç dokunulmamalı. Dolaplar değişebilir, kapılar değişebilir. Ama koyacağımız kapı bundan daha iyi olur mu bilmiyorum. Banyo eğer kendinizin oturacağı bir yerse, yani kendiniz oturacaksanız değiştirin. Ama kiralayacaksanız bu şekilde de olur. Burası başka bir oda. Bu da güzel, e, sessiz bir oda. Balkonu var. seksen metrekare. E, evin fiyatı iki yüz elli. Bana göre şu an şartlarında bedava. E, iki yüz kırk beş teklif almış, iki yüz elli, e, iki yüz elliye veriyor son. Mutfak düzeltilebilir. Yeni alacağınız mutfak bundan daha e, başarılı olmaz. E, buradaki e, üstü topu değişebilir. E, yine de söylüyorum, koyacağınız şey bundan daha iyi olmaz ama bir şeyi değiştirdim, biraz daha yeni yaptım hissi e, yaşayabilmeniz için yaparsanız iyi olur. Tenteler, yani burada e, alüminyumlar dahil boya on bin euroluk bir masraf var. E, şu anda e, renovasyon için e, işi bulmak da zor. E, herkes e, adalarda, şimdi adalardan geri dönmeye başladılar. E, biz e, renovasyon yapacak adam bulamıyoruz. E, bugün gördüğüm en güzel ev bu. E, çok da çabuk gider. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.